Evet, merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde çembersel hareketle ilgili temel kavramları görmüştük. Bugünkü dersimizde de çembersel hareketin uygulamalarını göreceğiz. Yatay düzlemde düzgün çembersel hareket. Şimdi arkadaşlar yatay bir düzlemde e, bir cisme merkeze yönelik net bir kuvvet uygularsak, bakın burada şekilde olduğu gibi bir ipe bağlı cisim yatay düzlemde e, düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Daha önceki dersimizde ne konuşmuştuk? Merkeze yönelik net kuvvete merkezcil kuvvet denir demiştik. Peki burada bu cisme etki eden merkeze yönelik net kuvvet nedir? İp gerilmesidir. Dolayısıyla ip gerilmesi merkezcil kuvvete eşittir. Ee, bu durumda T eşittir F merkezcil kuvvet. F merkezcil kuvvetin formülünü M V kare bölü R ya da M omega kare çarpı R olarak tanımlamıştık. Bu durumda ipteki gerilme M V kare bölü R'ye ya da M omega kare çarpı R'ye eşittir. Yatay düzlemde her noktadaki ip gerilmesi birbirine eşittir arkadaşlar. Demek ki yatay düzlemde her noktada ip gerilmesi birbirine eşittir diyoruz. Not olarak yazalım bunu. Yatay düzlemde ip gerilme kuvveti bütün noktalarda birbirine eşittir. Evet, bununla alakalı bir örnek yapalım. bir metre uzunluğundaki ipin ucuna bağlanmış iki kilogram kütleli cisim O merkezli sürtünmesiz yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Cisim dakikada yirmi tur attığına göre A cismin periyodu ve frekansını bulunuz. Sevgili arkadaşlar, periyodu tanımı neydi? Bir tam dolanma süresine, düzgün çembersel hareket yapan bir cismin tam bir tur atma süresine periyot denir demiştik. Frekans ise bir saniyedeki tur sayısıydı. Şimdi dakikada yirmi tur atıyorsa bir dakika altmış saniye. O zaman altmış saniyede yirmi tur atarsa bir saniyedeki tur sayısı bize frekansı verecektir. Bakın burada içler dışlar çarpımı yaparsak altmış F eşittir yirmiden frekansımız bir bölü üç hertz olarak ne yapar? Karşımıza çıkar. Peki periyot, periyotla frekans arasındaki bağıntı neydi? T çarpı F eşittir bir'di. Bu durumda periyodumuz T eşittir bir bölü F. Doğal olarak da arkadaşlar üç saniye olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Gelelim B şıkkının cevabına. B şıkkında ne diyor? Cisim A noktasından geçtikten bir saniye sonraki yer değiştirmesini bulunuz. Şimdi bir saniyedeki yer değiştirmesi. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar bir saniyede bir saniyede kaç derece döner? Açı cinsinden bulmamız lazım burada. Şimdi e, üç saniyede arkadaşlar üç saniyede üç yüz altmış derece dönüyor. üç saniyede tam bir tur atma süresi üç yüz altmış derece ise bir saniyedeki e, dönme açısı buradan yüz yirmi derece çıkacaktır. O zaman yüz yirmi derece şu şekilde tam bu noktaya gelecektir. yüz yirmi derece döndüğünde. Bu durumda yer değiştirmeyi soruyor. Yer değiştirme iki konum arasındaki en kısa mesafeydi. O zaman A noktası, B noktası dersek iki konum arasındaki en kısa mesafe, bakın kuş uçuşu mesafe delta x burası olacaktır. Bu durumda yarıçap bir metre, bir metre, aradaki açı yüz yirmi derece ise o zaman kök üç katı oluyordu. O zaman kök üç metre ne yapacaktır? Yer değiştirme yapacaktır. Demek ki yer değiştirmemiz kök üç metre olacak. C şıkkında ne diyor? Cismin çizgisel ve açısal hızlarını bulunuz. Çizgisel hız, şuraya yazalım C şıkkı. Çizgisel hızın formülü V eşittir iki pi r bölü T idi arkadaşlar. Burada yerine yazacak olursak V eşittir pi üç alınız demiş bize. iki çarpı üç çarpı yarıçapımız bir bölü periyot üç. Bakın üçler sadeleşirse bu durumda çizgisel hızımız iki metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar. Açısal hız, çizgisel hızla açısal hız arasındaki bağıntıdan yapabiliriz. V eşittir omega çarpı R idi. Dolayısıyla iki eşittir omega çarpı yarıçapımız bir. Bu durumda omega, omega'da yani açısal hızımızda iki radyan bölü saniye çıkacaktır. Gelelim ipte, ipte meydana gelen gerilme kuvvetinin büyüklüğünü bulunuz diyor. Ee, diğer bir şıkta arkadaşlar. İpte gerilme yapan kuvvet, yani ipteki yatay düzlem olduğu için her noktadaki gerilme kuvveti birbirine eşittir. Ve her noktada ip gerilme kuvveti merkezcil kuvvete eşitti. T eşittir F merkezcil dersek bu durumda M V kare bölü R, kütlemiz iki kilogrammış. Çizgisel hızımızı iki bulduk. ikinin karesi bölü yarıçapımız da bir. Buradan da sekiz Newton gelecektir diyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruya geçelim.
Sürtünmesiz tablo üzerinde eşit açısal hızla şekildeki gibi dönen X ve Y cisimlerinin kütlesi iki M ve M'dir. iki M ve M'dir. A ve B iplerinde T A T B büyüklüğünde gerilme kuvveti oluştuğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman e, birincisi demiş ki X'in serbest cisim diyagramını T X T Y'dir. Arkadaşlar X'e bakın, iki tane ip var. Şimdiki ipteki gerilmeler çift yönlüdür. Yani e, mesela Y'deki cisme sadece bu tarafa doğru bir e, ip gerilme kuvveti oluşurken Y cismini etki eden kuvvet, e, X cismini etki eden kuvvette çift yönlü ip olduğu için arkadaşlar her iki tarafa da doğru bir gerilme kuvveti oluşacaktır. O zaman T X ve buraya da T Y yazarsak arkadaşlar X'in serbest cisim diyagramı şekil e, birinci seçenekteki gibi olur. Dolayısıyla birinci seçeneğe doğru diyoruz. İkinci seçeneğe baktığımız zaman Y'nin serbest cisim diyagramı T Y, e, Y'ye etki eden kuvvet arkadaşlar daima merkeze yöneliktir. Bakın merkeze doğru çeker. Bu durumda e, bu tarafa doğru olması gerekir ama ters gösterilmiş. İkinci seçenek nedir? Yanlıştır. Şimdi T X bölü T Y'yi bulalım. yedi bölü üçtür demiş. Bakalım doğru olup olmadığını ispat edelim. Şimdi e, ip gerilme kuvveti merkeze yönelik net kuvvet merkezcil kuvveti veriyordu bize. Bu da ipteki gerilme kuvvetlerine eşitti. Mesela Y cismine baktığımız zaman e, T Y dersek arkadaşlar T Y e, M omega kare çarpı R. Şimdi burada tam bir tur attığımda arkadaşlar, bak tablo üzerinde tam bir tur attığımda şu şekilde çizim yaptığımız gibi e, açısal hızdan gitmek daha mantıklıdır. Çünkü aynı ipe bağlı olan cisimlerin açısal hızları birbirine eşittir. O yüzden e, merkezcil kuvvette M omega kare çarpı R'yi kullanmak daha mantıklı olacaktır burada. T'ye yerine yazarsak verilenleri T'ye eşittir kütlemiz M, açısal hızımız omega kare, yarıçapımız ise gördüğünüz gibi arkadaşlar üç R. T'yi bulduk. Peki X cismini etkeden net kuvvete bakalım. Şimdi X'te hem merkeze yönelik hem de Y cisminden dolayı dışarı doğru bir kuvvet var. Peki merkezcil kuvvet neye eşitti? Merkeze yönelik net kuvvet eşitti. Peki merkeze yönelik net kuvvet nedir burada? T X eksi T Y'dir.
Bu bize neyi verecek? Merkezcil kuvveti verecek. F merkezcil kuvvet. T X eksi T Y eşittir. Kütlemiz iki M. Omega kare, yarıçapımız ise dolanma yarıçapı iki R gördüğünüz gibi. iki R. Burada T Y'yi getirip yerine yazarsak T X eksi üç M omega kare R eşittir dört M omega kare çarpı R. Ee, bunu diğer tarafa atarsak bu durumda T X yedi M omega kare çarpı R olacaktır. Peki bizden ne istiyordu? T X bölü T Y oranını istiyordu. T X'i ne bulduk? yedi M omega kare çarpı R. T Y'yi de üç M omega kare çarpı R. Sadeleştirme yapılırsa yedi bölü üç çıkar ki üçüncü seçenekte nedir arkadaşlar? Doğrudur. Evet. Bir sonraki örneğimize bakalım. Sürtünme katsayısının sıfır nokta dört olduğu tablo üzerinde iki metre uzunluklu ipe bağlı bir kilogram kütleli cisim tabla ile birlikte şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yapıyor. Cismin ve tablanın açısal hızı üç radyan bölü saniye olduğuna göre ipte oluşan gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Evet sevgili arkadaşlar, gene tabla O noktası etrafında omega açısal hızıyla ne yapıyor? Düzgün çembersel hareket yapıyormuş. Peki buradaki kuvvetlerimiz nelerdir? Buradaki kuvvetlerimiz hem ip gerilmesi var. Bir de arkadaşlar ipte gerilme kuvveti oluşturabilmesi için ee, cisim tablo üzerinde dönme hareketi yaparken dışarı doğru kaymak isteyeceği için önce sürtünme kuvvetini yenmesi lazım. Sürtünme kuvvetini yenecek ki sonra ipte gerilme meydanı oluştursun. Yani gerilme kuvveti oluşturabilsin. Peki bu durumda merkeze yönelik net kuvvet bize neyi veriyordu? Merkezcil kuvveti veriyordu. O zaman burada baktığınız gibi, yani şekilde çizdiğimiz gibi merkeze yönelik net kuvvet arkadaşlar T artı F S'ye eşittir. T artı F S eşittir. Ee, şimdi değerleri yerine yazalım. Ne demişti bize? Merkezcil kuvveti eşitlersek M omega kare çarpı R. T artı F sürtünme kuvveti K çarpı N. Kütlemiz arkadaşlar burada bir kilogram. bir kilogram. Açısal hızımız üç radyan bölü saniye. üçün karesi. Yarıçap ise iki metre. İpin uzunluğunu vermiş. iki olacak. Sürtünme katsayısını da yerine yazalım. T artı sıfır nokta dört. Tepki kuvvetimiz cismin ağırlığına eşit. bir kilogram cisim olduğuna göre o zaman tepki kuvveti on Newton olacaktır. Çarpı on eşittir. Ee, dokuz, on sekiz. Buradan T artı dört eşittir on sekiz. T eşittir on dört Newton çıkacaktır sevgili arkadaşlar diyoruz. Evet.
Şimdi geçelim düşey düzlemde düzgün çembersel hareket. Düşey düzlemde düzgün çembersel harekette arkadaşlar bakın K noktasında e, şimdi önce kuvvet diyagramını iyi çizmek lazım burada. Kuvvet diyagramını iyi çizdiğimiz zaman merkeze yönelik net kuvvet bize daima merkezcil kuvveti verecektir. Cisim K noktasında iken cismin ağırlığı aşağı doğrudur, M G. Peki merkeze doğru bir bileşkesi var mı bunun? Yok. Bu durumda merkeze yönelik net kuvvet ipteki gerilme kuvveti olur ki o zaman T K eşittir F merkezcil kuvvet diyebiliriz arkadaşlar. Peki cisim L noktasına geldiğinde ne olacak? L noktasına geldiğinde bakın ağırlık aşağı doğru yani M G. Buradaki açı alfa ise ters açıdan burası da alfa olur. Ağırlığın iki tane bileşeni vardır. Bakın bir buradaki bileşeni, bir de buradaki bileşeni. Şimdi buradaki bileşen açıya komşu kenar olduğu için M G çarpı kosinüs alfadır. Diğer bileşen zaten hareket doğrultusunda dik olduğu için yani merkeze yönelik bir bileşen olmadığı için almamıza gerek yok. Bu durumda L noktasındayken merkeze yönelik net kuvvet ne olur? T L artı M G çarpı kosinüs alfa olur. İşte bu merkezcil kuvvet eşittir arkadaşlar. Gelelim M noktasına. M noktasında cismin ağırlığı bakın aşağı doğrudur. Başka kuvvet var mı burada? Bir de ip gerilmesi var. Bu durumda M noktasında M noktasına baktığımız zaman merkeze yönelik net kuvvet T M artı M G'ye eşittir ki merkezcil kuvvet T M artı M G'ye eşittir. Buradan gerekli işlemleri yaparak istediğimiz sonucu bulabiliriz arkadaşlar. N noktasına baktığımız zaman oraya da bakalım. N noktasında cismin ağırlığı gene aşağı doğrudur ama ağırlığın merkeze yönelik bir bileşeni yoktur. Bu durumda N noktasında iken ip gerilmesi otomatikman merkezcil kuvvete eşittir. Evet. P noktasına bakalım arkadaşlar. P noktasında P noktasında cismin ağırlığı aşağı doğru çiziyoruz. Bakın şimdi merkeze yönelik net kuvvet ne olur arkadaşlar? Tabii ki çembersel hareket yaptığı için merkeze yönelik mutlaka bir kuvvet vardır. O yüzden ip gerilmesi cismin ağırlığından daha fazladır. Bu durumda merkeze yönelik net kuvvet T P eksi M G olacak ki o da merkezcil kuvvete eşittir. Şimdi burada gördüğünüz gibi minimum ip gerilmesi en üst noktada olur arkadaşlar. Min ip gerilmesi, maksimum ip gerilmesi ise en alt noktada olur. Max ip gerilmesi M noktasında min ip gerilmesi minimum, minimum ip gerilmesi P noktasında ise maksimum ip gerilmesi olacaktır arkadaşlar. R noktasına bakalım. R noktasında cismin ağırlığı aşağı doğru M G. Bakın burada gene X Y koordinat düzlemini şu şekilde yerleştirecek olursak burası teta ise buradaki açı da teta olur. Gene ağırlığı bileşenlerine ayırırsak bakın bir buradaki bileşeni var. M G çarpı kosinüs teta olur. Açıya komşu kenar. Buradaki bileşeni bulmaya gerek yok çünkü neden? Merkez yönelik bir bileşeni yoktur buradakinin. Bu durumda merkeze yönelik net kuvvet R noktasında R noktasında T R eksi M G kosinüs teta'dır ki bu da ne eşittir? Merkezcil kuvvete eşittir. Evet arkadaşlar, kuvvet analizini ne yaptık? Çıkarttık. Bakın buradaki kuvvet analizine göre bunları ezberlemenize gerek yok. Benim yaptığım gibi çıkartarak arkadaşlar ne yapacağız? Merkeze yönelik net kuvveti bulacağız. En üstteki noktadan geçerken, M noktasından geçerken ip gerilmesi minimumdu. En alttaki ise maksimumdur. O zaman cisim yukarıdan aşağı doğru inerken ipteki gerilme kuvveti ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Bakın buna not olarak yazalım çünkü karşımıza sorularda mutlaka çıkar. Ee, yukarıdan yukarıdan aşağı inerken inerken ipteki gerilme kuvveti ipteki gerilme kuvveti artar. Evet. Şimdi daha iyi anlamak için bir örnek yapalım. İpin ucuna bağlı bir cisim düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yaparken ipte oluşan gerilmenin en büyük değerinin en küçük değerine oranı beş bölü üçmüş. Buna göre cisim K ve L noktalarından geçerken ipte oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar en küçük, şimdi en büyük değeri neredeydi? En alt noktadan geçerken. Peki en küçük değeri neydi? En üst noktadan geçerken ipte oluşturduğu gerilme kuvvetiydi. Demek ki burada T minimum yazalım. Buraya da T maksimum yazalım. Şimdi kuvvet analizine bakacak olursak en alttan başlayalım. Aşağı doğru neyimiz var? Cismin ağırlığı var M G. Yukarı doğru ne var? T ip gerilmesi var. Bu durumda maksimum ip gerilmesi ne olur? T M eksi M G eşittir merkezcil kuvvet eşit olacak. F merkezcil. En üstteki ip gerilmesi cismin ağırlığı, ip gerilmesi aşağı doğru T minimum. Cismin ağırlığı da aşağı doğru. O zaman merkeze yönelik net kuvvet T minimum.
şu maksimumda arkadaşlar artı M G ne eşit olacak? Gene merkezcil kuvvet eşit olacak. Şimdi e, buradan arkadaşlar bakın gerekli e, çıkarımı yapacağız. Bize neyi vermiş? Maksimum ip gerilmesi minimum ip gerilmesi oranı beş bölü üç vermiş. M G'leri karşı tarafa atacak olursak atalım. O zaman T maksimum ip gerilmesi F merkezcil artı M G. T minimum ip gerilmesi ise F merkezcil eksi M G eşit olacakmış. Bu ikisinin oranı ne eşitmiş arkadaşlar? beş bölü üçmüş. Evet, burada içler dışlar çarpımı yapacak olursak üç tane F merkezcil artı üç M G eşittir beş F merkezcil eksi beş M G eşit olacak. E, merkezcileri bir tarafa, M G'leri bir tarafa topla, toplayacak olursak sekiz M G eşittir iki F merkezcil. Buradan da F merkezcil eşittir dört M G buluruz. Demek ki merkezcil kuvvet dört M G. Düzgün çembersel harekette hız büyüklüğü sabit olduğu için merkezcil kuvvet de her noktada birbirine eşittir arkadaşlar. Şimdi gelelim sorumuza. Bize ne diyordu? Cisim L noktasından ve K noktasından geçerken ipte oluşan gerilme kuvvetlerini soruyordu. L noktasında biraz önce çıkartmıştık. Merkeze yönelik net kuvvet sadece ip gerilmesine eşittir. O zaman T L dediğimiz arkadaşlar F merkeziyle eşittir. Yani T L dört M G'dir. K noktasına bakacak olursak bak burada bir açı var. O zaman ne yapacağız? Ağırlığın bileşenlerini bulmak zorundayız. Cismin ağırlığı aşağı doğru M G. Bakın buradaki açı burası elli üç ise şurası doksan olacağından otuz yedi derece olur. Merkeze yönelik bileşenlerini ayırırsak arkadaşlar buradaki bileşeni ne çıkar? M G çarpı kosinüs otuz yedi çıkar. Şöyle yazalım. M G çarpı kosinüs otuz yedi. İp gerilmesi de merkeze yönelik T K dersek o zaman merkeze yönelik net kuvvet T K artı M G çarpı kosinüs otuz yedi eşittir F merkezcil kuvvet eşit olacak. T K artı kosinüs otuz yedinin değeri sıfır nokta sekizdir. Bu durumda sıfır nokta sekiz M G eşittir F merkezcil kuvveti dört M G bulmuştuk. Yerine yazarsak dört M G, bu durumda T K üç nokta iki M G olacaktır. Şimdi gelelim bizden istediğine. Neydi? Oranını soruyordu. T K kaç bulduk? üç nokta iki M G. T L'yi kaç bulduk? dört M G. Orantılarsak sevgili arkadaşlar buradan da üç nokta iki bölü dört, otuz iki bölü kırk. O da sekizle sadeleştirirsek dört bölü beş gibi bir değer çıkacaktır diyoruz. Evet.
Bir başka örneğimize geçelim. Düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapan bir cisim K noktasından geçerken ipteki gerilme kuvveti sıfır oluyormuş. Ha. Peki ipteki gerilme kuvveti T burada sıfır. Peki K noktasından geçerken aşağı doğru bir cismin ağırlığı var mı? Var. O zaman K noktasından geçerken ipteki gerilme sıfır olduğuna göre yani T artı M G merkezcil kuvvet eşittir. Çünkü merkeze yönelik net kuvvete merkezcil kuvvet demiştik. E, ip gerilmesi sıfır olduğuna göre o zaman merkezcil kuvvet ne eşittir? M G eşittir arkadaşlar. Düzgün çembersel harekette hız büyüklüğü her noktada eşit olduğu için L noktasında da merkezcil kuvvet M G'dir. M noktasından geçerken de M G'dir. Şimdi bunları dikkate alarak neyi soruyor bize? Buna göre cisim L ve M noktalarından geçerken ip gerilme oranı T L bölü T M ne olur? Arkadaşlar M noktasında merkeze yönelik sadece ip gerilmesi var. O zaman T M ip gerilmesinin büyüklüğü F merkezcil kuvvet eşit olacağından F merkezcil de M G olduğundan T M M G eşittir. Gelelim L noktasına. L noktasında bakın cismin ağırlığı şu T L ip gerilmesi olsun. Cismin ağırlığı aşağı doğrudur. M G. Bakın X Y koordinat düzlemini bir tanesi ipin doğrultusunda olacak şekilde çiziyoruz. Ona dikkat edin. Buradaki açı otuz derece. Hemen şuradaki açıları hesap edelim arkadaşlar. Şunun uzantısını alırsak bakın burası doksan, otuz ise burası altmış. Ters açıdan, ters açıdan şurası da altmış olur. O zaman ağırlığının buradaki bileşeni ne olacaktır? M G çarpı kosinüs altmış. Peki merkeze yönelik net kuvvet nedir? Merkeze yönelik net kuvvet T L eksi M G çarpı kosinüs altmış. Ne eşit olacak? Merkezcil kuvvet eşit olacak. Yerine yazarsak T L kosinüs altmışın değeri bir bölü iki. O zaman T L eksi M G bölü iki eşittir. Merkezcil kuvvette M G bulduk. O zaman T L eşittir M G artı M G bölü iki. Buradan T L üç M G bölü iki çıkar. Neyi soruyordu bize? Bize arkadaşlar T L bölü T M'yi soruyordu. T L'yi üç bölü iki, T M'yi de bir bulduk. Sonuç üç bölü iki çıkacak. Demek ki A şıkkıdır diyoruz. Evet, bir başka örneğimize geçelim diyeceğim ama bitmiş örneğimiz. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki derste düzgün çembersel hareketin e, ikinci uygulamalarını göreceğiz arkadaşlar. Diğer uygulamalarını göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.